Bir şey içer misin?
Ne var ya? Ay ben şey istiyorum, ananas suyu. Ananas suyu. Burada pineapple suyu içelim.
Pineapple.
Güzel olur. Mango sever misin?
Ay sen de bırak Allah aşkına, ötekinden gördüm mango mungo diye. Hayatında mango mu gördün be? Burada mango çıkarıyorsun.
Ben mi?
Git işte pineapple juice de iste.
Aa, hayatım ben sürekli mango şey yapıyorum. <laughs> Yiyorum.
Safiye. Bir dakika yavrum.
Evet çok iyi. Evet ama biraz pahalı aslında ama yani.
O zaman sen asla içmezsin.
<laughs> Yok.
<laughs> Kalk iste.
İçerim vitamin. Ha.
Hadi aşkım kalk git.
Pineapple şey pineapple.
Buradan bağırmana gerek yok. Telefonu daha eline almadın Safiye.
Dur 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 bir, burada bir yardımcıma söyleyeyim canım. Alo. Oda number. Ay odanın numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
Five one eight.
Ne?
Five one eight.
Five one eight. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız on demedim.
Hayret bir şey. Aa.
Five one eight.
One eight.
Ya one eight olur mu, on sekize gider sonra.
Nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
Five.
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 Faik diyecek.
Five.
Five one eight.
Five. <laughs> Five. Eight.
Kapat şunu be. Ziftin pekini iç. Şimdi kapat.
Hala hala ne diyorsun? Ya dünkü içtiğimden işte ya. Üf. Pineapple. Pineapple. Ananas, ananas, ananas suyu. Aman. Neydi oda numaramız bir daha ya? Üf, dur bakayım bir dakika.
Sanki şimdi Türkiye'de arkadaşınla mı konuşuyorsun Safiye?
One, two, three. Ne bileyim ben, dur anlatmam lazım.
Türkçe ha.
One, two, three, four, five. Beş. Önün beş koyduk. Beş numara. Ondan sonraki neydi? Beş yüz yirmi sekiz. Two, two.
on sekiz.
Beş yüz on sekiz mi?
Five one eight.
Five, one, two, three, four, five, five, one,
Eight.
eight. Anladın mı? İşte.
Room number is five one eight.
He. Room number. Evet.
Is five one eight.
Bülent Ersoy'un odasına.
Beni ne karıştırıyorsun ayol Zeki Müren, Bülent Ersoy, Ajda Pekkan, Allahu Ekber.
Ee, Safiye Soyman. My name is Safiye Soyman. Ee, pineapple. Ee, yani işte anla artık ya. Üf. Allah Allah.
Nereden anlasın ayol adam tutuyor bir.
Allah Allah. Dün içtiğimdendi ya. Söyledim, aynı adam gelip gidiyor.
Ha doğru.
Evet.
Dün içtiğini takip etti o.
Dün içtiğim işte, bunlar anlamıyorlar. Ya söylüyorum söylüyorum. İngilizce, İngiliz, İngilizce anlamıyorlar.
E Türkçe biliyorlar mı?
Türkçe.
İngilizce mı? Aa!
<laughs>
Hayat!
İngiliz.
Ay! Ay deli olacağım. Ay kurtarın beni.
Ay, ay deli, bırak kapat şunu.
Ay adam, ay, ay manyak adam ya, sinirlen.
Ziftiç gel buraya.
Çok o da kapattı, anlamadı bir şey İngilizcesi.
Kız, anlamazsın.
İngilizceleri de, İngilizceleri de kötü. İngilizce oluyor.
Sen konuştun da mı kötü oldu?
Yani Türkçeyi de ben söyleyene kadar adam bana aa, sorry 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 I am sorry diye diye bir şey bir.
E tabi bunlar deli demiştir tabii.
Evet ya aman işte inşallah bir şey getirirler. Ben işe
Hiçbir şey getiremez bu konuşma tarzıyla.
ya ben bir tavuk istedim biliyor musun? Ge- geçen oturdum da ondan sonra getirmişler bana göğüs getirmişler. No chicken, no chicken dedim. Artık şöyle yaptım. Yes chicken, yes chicken, yes chicken dedim. Anlattım vallahi.
Ne? Abaldırına mı?
Baba bacak istedim şey. E, anla. But, but.
Ha.
But istiyorum <laughs> dedim. Yes chicken, yes chicken. Yemin ediyorum.
Bacağını kaldırdın mı?
Evet. Kaldırdım şöyle.
Nasıl yaptın?
Yes chicken, no chicken dedim. Yemin ederim geldi.
Ha, göğüs istemiyorum.
No no göğüs mü?
Anladılar mı?
Anladılar. But getirdiler. Ondan sonra kocaman bir şey butu getirdiler. Hindi budu getirdiler. No no chicken dedim. No hindi değil. Onu şey istiyorum, tavuk. Yani chicken but dedim. Anladılar. Ama İngilizce söylüyorsun. Hemen terim yapıyorum böyle şeyime, telefonuma açıyorum. Şeyden İngilizcesi nedir diyorum Türkçenin. İngilizcesi hemen söylüyor bana. Ben de ona göre söylüyorum. İşte anlamıyorlar, bakıyorlar diyerekten. Ay,
İşte bunlar biraz gel.
kanter içinde kaldım vallahi isteyene kadar.
Ama sen herifle Türkçe konuştun Safiye.
Anlıyorlar da bazen. Yarım yamalak işte bazen işte biliyorlar, anlıyorlar, getiriyorlar. Bakalım.
Hay şekli hadi gösterdin çıkın diye de, de, yaptın ama surat face to face karşı karşıya gelmeden yüz yüze nasıl onu anlamaz?
Getirdiler. İsterseniz bir deneyin bakın. Bak e, mesela garsona bir söyleyin. No chicken diyor. Getirmiş göğüs eti.
Göğüs istemiyor.
No chicken dedim. Göğüs getirmiş. Ondan sonra e, ha dedi bana. Madam madam no. Benimki kalktım ayağa en sonunda anlamadı. O geldi bir daha getirdi. Yes chicken but but but. Yes chicken dedim. O da ha okey okey dedi. Ondan sonra gitti. Ve aynen de geldi hayatım.
Oh sefan olsun, afiyet olsun.
Ay portakal suyu isteyeceğim.
Ne zaman? E şimdi isteyemedin.
Ondan sonra garsondan.
Ay hiç kalkamam vallahi, kusura bakma.
Ay dur bir daha isteyeyim, dur bir dakika.
Aslında ben...
Bir dakika.
Ay sus be, sen de rezil ettin bizi.
Aa dedim.
Five one eight. E, de, ama bir dakika.
Evet gideyim de. Heh.
Nasıl aşağıdan söyle bari sen.
Evet söyleyeyim bari.
Ne diyeceksin?
Ne mi diyeceğim? I am orange diyeceğim.
I am orange.
<laughs> Evet.
Tabii sen portakalsın zaten. <laughs>
<laughs> Ay, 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 böyle miydim?
Yavrum portakalım benim.
Böyle miyim? Portakal gibi miyim?
Ah!
Aa, portakal gibi miyim?
Kız ben portakalım diyorsun.
Aa, aa, ne diyecektim?
I am orange.
Ne I am orange anne.
I want uh, orange juice.
Hele ben dedim ya I am chicken dedim. Hay Allah'ım ben tavuğum diyorum ben o demek ki. E, Allah aşkına dur dur düzelteceğim.
Kalk git Allah aşkına. Şey, bana bak. Şey portakal suyunu e, portakal orange juice. Onu söyle. Bir de pineapple juice de.
Tamam, pineapple juice. Uh, I am juice.
Ay, I am'i karıştırma. Sen bir şey değilsin.
I am, I am, pardon dur. <laughs>
Kız! Söylediğini söyle.
Ay, dur. I am orange diyeceğim. I, I am orange diyeceğim birisi de.
I am orange mı? Ya I am orange'ı söyleme diyorum. Sen portakal mısın?
Orange. Ay ta pardon. Orange please. Please.
Orange please.
Ondan sonra tavuk pineapple juice please.
Pineapple juice please.
Peki. Hadi bay bay.
Hadi.
Banu Hanım müsait misiniz?
Evet gel Burcu.
Nasıl olduğunuza bakmaya geldim.
Ay canım benim.
Ne oldu? Doktor gelmiş galiba siz.
Valla evet sabah geldi.
Değil mi? Ne dedi?
Ya biraz evvel çok ben ilk defa başım döndü.
Hı?
Ve düşüyor gibi oldum. Aşağıda nasıl şey oldu bilmiyorum. Geldim işte şimdi kapının önünde yığılıyordum. Burcucuğum böyle gözlükleyim ama niye biliyor musun?
Yok rica ederim, ne demek.
Ay o kadar kötüyüm ki gözüm şey oldu, kanlandı. Bir kilo iki kilo su ter döktüm şimdi ya. Elbise böyle terlemiş.
İlaç verdiler mi peki siz? Ama suyunuzu içiyorsunuz zaten gördüğüm kadarıyla bir sürü suyunuz var. Bir serum falan bağlatsa mıydık size?
Düşünüyoruz aslında. Eğer İstanbul'daki doktorla konuşuyorum.
Hı hı.
Gelişiyle moral bulan Safiye Soyman iyice iyileşiyor ve yeni planlar yapmak üzere ayağa kalkıyor.
Gitmiyor muyuz hayatım?
Lan nereye gideceksin bu saatte bu yorgunlukla?
Bu ne lan?
Şunu bir bu girmiyor da bunu bir geçirsene.
Bu ne halin? Aa, ne yaptın?
Şunu bir geçir.
Bu ne girmiyor? Allah'ım ya.
Geçir şunu bir.
Ah.
Geçir.
Allah Allah nasıl girmiyor? Şişmanladın gene yani. Allah'ım ya Rabbi. Ya kaç beden aldın ya? Maxi mi aldın?
Ne maksisi lan?
Small mu? Small mu?
Safiye nefes alamıyorum içeride. Hadi geçir şunu.
Bu ne açmamışsın? Ay Allah'ım ya. Small mu aldın? Maxi mi aldın? Bu ne ya?
Safiye ne hale getirdin? Allah çalmasın şaka.
Bu ne halim?
Şaka maka kalbim duracaktı Safiye.
Ay gel küçük beden al. Küçük beden mi aldın? Dur. Kaldır şu kollarını. Allah Allah. Bir geldi ki bir eşortman almış kendine. Allah'a emanet. Medium mu desem, small mu desem, maxi mi desem ne olduğunu anlamadım. Ay bu ne oldu sen?
Geçmiyor aşağı.
Sen kaç, kaç kilo aldın? Ne yaptın ya? Allah ne olmuşsun ya?
Bunu sen aldın sen.
Ay gerçekten ya.
Ben almadım. Sen itiraz ucuz diye mi aldın? Ne yaptın bunu?
Ay şey gibi olmuşsun maşallah ya.
Oh.
İki ay. Bu ne ya?
Safiye dermanım kalmadı. Arkayı bir.
Ay zayıfla Faik. Ben şişman adam istemiyorum. Artık yani.
Ne diyorsun lan bu? Bakkalda mı satılıyor zayıflaması?
<laughs> Ama yani ben seni tanıdığımda tığ gibiydin gerçekten.
Yani iki dakikada şey olacak. Safiye.
Tığ gibiydin, şimdi ne oldun?
Bak.
Allah Allah.
Safiye bu saçlı.
Hayır sağlığı yönünden şişmanlık istemiyorum. Hani estetiğim falan bile istemiyorum.
Ay şu kolumu bir o hele.
Ne?
Bir kolumu bir ov.
Ne yapacağım ben senin kolunu? Masaj mı? Allah Allah ne oldu?
Ay. Bir hoşuma gitti.
Üşüttün mü?
Bir hoşuma gitti.
Sen bence numara yaptın değil mi?
Neye?
Ben masaj yapayım diye değil mi önüme geldin?
Ay.
Bu işin sonu pek hayra alamet değil gibi görünüyor. Safiye Hanım'ın sağlığı yeni düzelmişken şimdi bir de Faik Bey'in kırık çıkıklarıyla uğraşmayalım. Faik Bey'in Vietnam'a gelişiyle otelde bir bayram havası esiyor ve Banu Alkan'ın da katılımıyla odada şahane bir üçlü muhabbet dönmeye başlıyor.
Evet Banucuğum, seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de canım benim, ben de gerçekten Faik abicim.
Vallahi. Da, sağ olun, çok teşekkür.
Hoş geldin tekrar Vietnam'a.
Sağ olun.
Canımsın, biz buralarda böyle. Hem çok mutluyuz hem özlem duyuyoruz Türkiye'ye ama çok mutluyuz.
Vallahi çok selam getirdim size Türkiye'de.
Ay canımsınız.
Yani önüme gelen kim geldiyse selam söyle dedi.
Ay ne güzel.
Banu Hanım'a, Bülent Hanım'a, Burcu'ya, Safiye'ye.
Ay canım benim.
Sizleri çok özlemişler Türkiye'de.
Ay canım benim.
Ne yaptıklarınızı çok merak ediyorlar. Ülkeyi nasıl temsil ettiğinizi merak ediyorlar. Ne yapıyorlar dedi.
Ah bilsen nasıl temsil ediyoruz. Birbirimizi yiyoruz.
Vallahi mı?
Of.
Çok
Niye? Kimle kim birbirini yiyor?
Of of Faik abicim, orasını ne sor ne ben sana anlatayım gerçekten.
İkinci Balkan Harbi var.
<laughs> Üçüncü, üçüncü Dünya Harbi.
Doğru.
Ay.
Üçüncü Dünya Harbi çıktı yani. Vallahi bizde bir ateş topu var. Bıraktınız bizi böyle o ateş topuyla gittiniz. Yani ne sordunuz, ne yapıyorsunuz, o ateş topu nasıl biliyor musun?
Şimdi
Puf diye bir patlıyor.
ben sana şunu söyleyeyim Banu Hanım.
Atom bombasından beter, oh my god.
Ben, o beni aşıyor. O beni aşıyor.
Ay, o seni aşıyor.
Yani o konuda e, Bülent Hanım'la olsun,
Ha.
İçin üzülecek.
sizle olsun hiçbir şekilde bir şey yok. Benim buradaki e, Safiye'yi merak etmem. Safiye olan sevgimden dolayı ben geldim.
Ah benim bir tane.
Ondan. Ama şunu samimiyetle söyleyeyim.
Yani bizi merak etmedin.
Önüme gelen seni sordu.
Hmm.
Banu Hanım nasıl dediler. Senin hakikaten Türkiye'de iyi bir kitlen var. Yani dönemsel olarak da bir kitlen var senin.
Canımsınız.
Mesela ne?
Yani mesela e, ilk film hangi yıldı senin?
Benim ilk filmim on altı yaşında taksi şoförü Kadir İnanır'la.
Kaç yılıydı?
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında. Ben bir Nisan bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum.
yetmiş altı.
Ayrıca gençliğimin de zirvesindeyim.
Şimdi ilk yetmiş altıdaydı filmi. on altı yaşındaydı.
Tabii.
Ama ben daha on beş buçuk yaşındaydım. Şerif Gören yönetmenliğinde daha büyümemiştim. Bunu ta genç kızlığımdan beri söylüyorum. İlk filmim bir, bir Nisan bin dokuz yüz, e, şey, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Şerif Gören yönetmenliğinde on beş buçuk yaşında, on altı yaşımı sürüyordum.
Kaç film çevirdi Banu Hanım? Kaç film çevirdi?
kırk iki film çektim. Ben seksen ikide girdim, Hülya Avşar seksen üçte girdi. Yani biz o jenerasyon.
Ben seni seksen üçte gördüm.
Nerede?
Evet, ya olabilir.
seksen üçte gördüm. İstanbul'daydım Faik. Havalanında e, bir indi ha böyle.
O zaman pırpırlı uçaklar mı vardı?
Hay ne pırpırı be, sen de bizi herhalde milattan önceye falan kattın herhalde.
Hayır yani o zaman Türk havalanında gördüm deyince.
Havaalanında gördüm İstanbul'da, bu böyle saçlarını şöyle bir attırıyordu. Böyle bir attırdı falan. Bir indi arabadan aşağıya, işte o zaman rahmetli vardı yanında.
Ya o konular karıştırmayalım yani.
Ondan sonra havaalanında görmüştüm.
Ama o güzelliğini hiç unutamadım dedin.
E, evet çok güzeldi böyle.
Hatırladınız mı siz Safiye'nin dediğini havalanında?
Ama ama
Ee, ay bana geçen gün dedi Banu'cum gördüm dedi.
Eğer
hakikaten çok
Hayatım boyunca
siz
güzeldin. Aa güzeldin
unutamam o tabloyu dedi.
siz eğer o yılı hatırlarsanız benden namertim.
tabii güzel.
Hayır o ta ay,
Dünkü yediğiniz
Aa ben tabii
o çok iyi.
yemeği
hayır, hayır,
Hiç gözümün
hatırlamıyorsunuz.
hatırlıyorum.
önünden gitme dedi. Hayatım boyunca o tabloyu, o tabloyu hiç unutamıyorum dedi.
Yo hakikaten güzeldi. Saçları maşallah. Güzeldi yani, çok güzeldi o zaman, çok güzeldi ama e, tabii cami yıkılsa da minaresi yerindedir derler ya.
Ya onlar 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 yetmişlikler için söyleniyor.
Tabii.
Bizim için ellilikler değil
Şey,
Tabii.
bebeğim.
Tabii.
acıktınız mı?
Ay hem de nasıl ya?
Bir aşağı telefonla bir sor, mutfak açık mı ne yiyebiliriz diye.
Ne? Ay ben seni yerim.
Sevinir.
Ay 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 çok sevinirim.
Ah ah Faik abicim sen bilmiyorsun ne.
Oy. Oy. Oy ben seni yerim. Oy ben seni yerim.
Nereye gitsek her şey yemek istedi yani.
Oy. Yemek dedin ya. Çünkü mide, midelerimiz bayram etmesi lazım.
Bak.
Aşkım benim.
Ben size şöyle aşağıda bir yemek yiyelim.
Ay ne yapacağım? Ne?
Hayır söyle bu ne varmış bir yiyelim.
Hayatım ben nasıl anlatayım, ben bir şey dil bilmem diş bilmem.
Bak bak aç bir sor bakayım resepsiyonda bir şey var mı?
Aman Bülent Hanım aynı aç der. Banu diyor bana sen aç diyor. Allah Allah dur.
Aç. Sıkışırsan bana ver.
Ya dur bir dakika, ne diyecektim, ne isteyeceğim ben ya?
Hayır Safiye Hanım, hayır, olamaz. Yine mi İngilizce konuşacaksınız? Lütfen sakin olun ve elinizdeki telefonu yavaşça yere bırakıp oradan uzaklaşın.
Hep de bu telefonu böyle alır bu telefonu.
How are you?
Bilir bilmez siparişler verir.
How are you? How are you?
Safiye çok güzel İngilizce konuşur.
O da o da number yes.
Bayılırım ona ya.
<laughs> <laughs> O da number yes.
Evet. Ay bir gülme dur. Ay, alo. How are you?
<laughs>
Uh, number. Ay, ne isteyecektik be?
Haydi yeter. Ha var ya,
Ha?
Ne isteyecektim ben ya?
niye diyorsun adama?
Karışık tost.
Haydi.
Ne isteyeceksin?
Karı.
Yemekte var diye bir soru da. Allah Allah.
Ay neydi? Hmm. E, ne diyorsun anlamadım. Klozet diyor ya.
Ne?
Klozet diyor. Klozet.
<laughs> Close diyordur.
Ne demek ya?
Close.
Adana.
Kapatıyorum diyordur.
Aa,
Ver bir dakika, ver bakayım.
Ne klozeti?
klozet diyor ya.
Ya ver bir dakika, ne diyormuş ya?
Aman Allah. Ay close diyordur.
Ayo.
Terbiyesizce mi konuşuyor?
Aa, yok ya.
Hayır hayır Faik abicim close diyordur.
Ne diyor anam? Ne? Bir şey dedi bana. Kloz, klozet diyor ya.
Klozet demez, hayır.
Bir şey dedi. Kloz.
Close demiştir.
Roz mu dedi? Bir dakika.
Sir,
<laughs>
is the number room
Ay bunlar beni öldürecek.
yemek, e, fast food, klozet değil, close, close kapalı diyor, closet, close diyor.
Dinner. Evet close
Ne demek?
Close, close diyor, close,
demiştir.
Cross mu? Cross ben ne bileyim klozet anladım ya.
close, kapalı. Is the mutfağı ne diyordu bana?
Kitchen.
Ya öyle bir şey yok bana, uydurup da bizi burada iyice rezil etme, Allah canını alsın.
Allah Allah.
Sir, e, Allah'ım ya Resulallah. Sir, e, ne deniyor mutfağı kız?
Monsieur de.
Ne?
Dur aman ne bileyim ben.
<laughs> Fransızca konuş monsieur de.
Ya mutfağı söyle de mösyösünü ben korurum arkasının önüne. Sen ne diyeceksin?
Neydi ya? Mutfağın adı bir şeydi Faik. Dur ben telefonuma bakayım da.
Ha, neydi ya?
Breakfast? Yok bakma bakma sen diye.
Dur çevireyim. Türkçe'ye çevireyim ben onu.
Breakfast kahvaltı ne? Kahvaltı mı söylüyorsun?
Şey, bre, e, breakfast yan taraf.
Telefonumu ç-
Kitchen.
Breakfast'ın yan tarafı.
Ya bir dakika telefonu alalım da çevirelim. Ben öyle buluyorum.
Safiye sen normal yazamıyorsun ki breakfast şey nasıl yazacağım mutfağı.
Ah, ay Türkçesi ne demektir? Ekmeğin İngilizcesi ne demektir diyorum.
Bu, e, drink.
Bread.
Nedir İngiliz?
Ne içeceksin diyor sonra drink.
Allah Allah.
What?
What is this drink diyor.
What is this drink?
<laughs> Şey dese de I love you de.
Ya Banu Hanım benim derdime bak, saati iki de otelde uğraştım şeye bak, I love you aşağı I love you ya.
Sen... Ay kız I love you. Ne desin ya? Elin adamını mı sevsin? İkide bir I love you, I love you.
Ya
Seni
Hayır sen kar karına
kardeş.
seviyorum, seni seviyorum mu desin?
diyecek, sana diyecek I love you diyecek.
Ya Banu Hanım buradaki herifler ne
Bana ben boyu.
Sen kapat bebeğim oraya dön I love you de.
diyecek? E sen söyle o zaman adama.
Kapamış bile. Alo.
Ya bakayım bir.
A, hay. Kapamış.
Sir.
Kapamış bile.
Alo.
Sen yanındakine
Sir.
Ay, ay bir türlü konuşamadık.
I love you de kapat o telefonu.
Sir. Ya Allah canını ala.
Ya bir kalk gidelim hadi be, hadi.
Şunu götür koyun.
Allah aşkına ya.
Banu Hanım.
Hı.
Yok Fransa gördüm, yok Amerika gördüm diyorsun.
Ya boş ver gördüklerimi sen benim.
Ay Allah.
Hayır şurada iki kelime bir araya getirip söyleyip bir çözüm bulamadık yani.
Bilmiyorum ki ben, Safiye diyor ya, ben ben çözerim diyor ya, çözsün.
E Safiye zaten bilmiyor.
Hayatım ben bilmiyorum diyorum, biliyorum demiyorum. Bilen sensin. Hadi bilen, ya gidelim aşağıda bir şeyler bir şey yapalım ya dışarı gidelim.
Ya otelin mutfağı kapalı kapalı.
Aşağı nasıl gideriz?
Close diyor, close.
Kapalı.
Ay.
Close diyor.
Close'da nasıl gideceksin?
Ne bileyim ben.
Ne?
Ne?
Close.
Klos.
Close diyor. Close'a nasıl?
Ne de Klos ne demek?
Hırsızlık mı yapacağız burada? Ben burada yokum yani gelir misin diyor.
Ha, ben de adam diyor ki bu klozet diyor, anlıyorum. Ne
Ne
Ya
diyor bu adam
klozeti
close diyor,
klozet?
Safiye?
kapalı diyor. Close.
Ha.
Şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim. Üçümüz gidelim mutfağa girelim.
Söyle bakayım. Evet. Evet.
Ben size güzel bir orada bulduklarında bir yemek yapayım.
Ay Faik hakikaten çok acı.
Ama yakalanırsak, bak size söyleyeyim, yakalanırsak ikisinize suç atar kaçarım.
Hmm.
Siz, sizin fiziksel
Ay.
Ateş atacaksın yani bizi.
e, peşimde yemeyecek misin?
Oh my God.
Şu anda düğün evine gidersin, kız istemeye gidersin ya.
Hı.
Evet, şuranı örtü ört. Otur şöyle.
Benim her yerim açık. Dur.
Evet, çok düz otur.
Düğün evinde kız istemeye gider oturursun ya.
Ee, evet.
Kızın kaynanası, şey anası böyle oturuyor.
Hı.
Çantanın önünde kaybolmuyor diye biliyor musun?
Evet, evet.
Banu Hanım böyle havalı yeni de şey.
Ben?
Sen de kızın halasın. Parası çok olup da evde kalan halalar olur ya, aynı onlara benziyor.
Ay. <laughs> Evde kal.
<laughs> Bu kızın, bunda tek kızı var. Tek kızının şey, Banu Hanım ben Vietnam kırk beş derece her şey sarılmanda ben terledim Allah canım.
Ben sarılmıyorum bebeğim. Bu benim şıklığım bebeğim.
Hadi gidelim, hadi gidelim de.
Vallahi hadi gel. Kalk.
Nereye gidiyoruz?
Hadi bakalım.
Kalk kalk kalk. kalk.
Hadi hadi.
Nereye gidiyoruz?
Pazara inip bir dolaşıp da gelelim.
Hadi
<laughs> Hadi
Nereye
bakalım dolaşıp
gidelim, dur.
gidiyoruz diyorlar.
gelelim.
Safiye Soyman, Faik Öztürk ve Banu Alkan mide gurultusuna daha fazla dayanamıyor ve göbeklerine göbek katmak üzere gecenin ikisinde otelin mutfağına baskın yapmaya karar veriyorlar.